Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar herkese. Balıkçı Biraderler kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir meradayız. Av Badim Tayfun'la birlikte. Bugün Karadeniz'deyiz, Hırçın Deniz'de. Kurulmak üzereydik o sırada Tayfun heyecanlandı. Ben bir spin deneyeceğim.
Aynen, spinlerim yaprak geldi. Şöyle şu balığın güzelliğine bakın ya.
Yani herkes bunu bekliyor.
Kaşıkla
Biz yaprak aldık şu an ama şimdi onu hemen salalım Tayfun.
yere salacağız. Aynen, çok da öldürmeden. E, kaşıkla aldık. Kaşık, kaşık deniyordum. Bu geldiyse büyükleri de vardır mutlaka.
Bugün zaten büyüklerinin peşindeyiz.
Aynen, büyük peşindeyiz bugün.
Abilerinin peşindeyiz. Yemli av için geldik ama L R F spin yanımızdaydı. Bir deneyelim dedik.
Aynen öyle. Salalım bunu.
Evet, avımız başlasın.
Rastgele şimdikten iyi seyirler.
Şimdiden iyi seyirler herkese. Tekrar görüşmek üzere. Evet, Tayfun Mera'yı anlamak için biraz deneme yapıyor. Şöyle Karaburun'un yan tarafındaki yerdeyiz. Havalimanı hizasındaki maden ocağı var. Maden ocağının olduğu yerin plajındayız. Şöyle Karaburun ileri tarafta. Akşam suyuna teknelerin hepsi başladı çıkmaya. Yoğun bir trafik gözüküyor. Evet, merhaba arkadaşlar tekrar. Lüfere deneyeceğiz. Başında, videonun başında söylediğimiz gibi. Şimdi ben bir elimdeki malzemelerle, aldığımız malzemelerle takım bağladım. U V'li mantarımız var. İki tane boncuk, bir stoper koydum. Çelik tel. bir sıfır Maruto iğne ve bir numara iğne.
Yine aynen.
İğneler burada. Bilgi vermek için arkadaşlara bakabilir.
Aynen, takımımız da şöyle çelik tel.
Çelik tel. Kıstırma kurşunumuz var.
Stoperle bağladık. Buna florokarbon misina ile bağlayacağız. Bir yetmiş seksen santim. Ondan sonra avımıza başlayacağız. İstavrit deneyeceğiz. Taze istavrit.
Şöyle takımda göstereyim. Ben de göstereyim.
Şöyle U V'li boncuklarımız tabii ki.
Aynen o veli boncuklarımız burada. Stoperimiz burada üstte.
İyice uzun iğneyi sıkıştırdık iyice mantarın içine. Hareket etmemesi önemli.
Aynen bu.
Bu çünkü yemi dik tutacak.
Aynen bu üstteki uzun iğnemiz. Alttaki bir tık ona göre daha ufak.
Bir numarayla bir sıfır iğne kullandık.
Daha böyle güzel takım. Bundan inşallah güzel balıklar tutacağız. Kıstırmayı da göstereyim şöyle. Kıstırmamız var şu şekilde. Arkadaşlar ucunda da fırdönümüz var. Şöyle.
Kıstırmamızı da gösterelim.
Aynen kıstırmamız da böyle. Şu şekilde güzel kıstırmamız. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir lüfer olsun be.
Boşluk ama. Hayır üstüne. Şimdi hadi bakalım.
Güzel güzel güzel. Devam yavaş.
Onun canına yandı.
Çok güzel be.
Evet arkadaşlar. Sezonun açılışını yaptık. Denemeler için geldik. Canına yandım.
İşte bu be. İğneyi fena gitmiş herhalde.
Son anda boşluğunu alırken şöyle bir sarı kanat.
Ee, on numara beş yıldız.
Sarı kanatı aldık.
Rastgele devam.
Ama
Geliyor mu?
geldi. Ama orada bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor.
Hadi kaçırma be. Hadi bakalım. İşte bu be.
Bir sarı kanat daha.
Süper ya. Abi lüfer işi başka iş ya.
Bir sarı kanatımız daha aldık. Çinekop sarı kanata gelmiş artık. Evet. Hava devam. Sezonun ilk lüferleri.
Lüferleri.
Lüfer demeyelim buna da şimdi linç yemeyelim. Bunların büyüğünü de alacağız.
Güzel balık. Daha büyükleri gelecek inşallah.
Devam.